Hey Bacon, hemen buraya gel.
Merhaba Hayri, ne oldu?
Üzerimde garip bir sayı var.
Bekle, hiçbir şey söyleme.
Neden ki?
Eğer üzerindeki o sayıdan daha fazla kelime söylersen patlayacaksın.
Bugün sadece sessiz olmam lazım. Bu kolay.
Blox Fruits ile ilgili olan büyük sözlü sınav başlamak üzere. Yarışmayı kazanan bir milyon Robux alacak.
Gerçekten sözlü bir test mi? Ama zengin olma şansım var.
Katılmak isteyen var mı?
Tabii ki katılıyorum.
Ben de.
Katılıyorum, ben kesin kazanırım.
Bu yarışmanın dışında kalamam.
İlk sorumuz en ünlü beş ada hangileridir?
Jungle, Skylands, Pirate Starter Island, Frozen Village ve Middletown.
Aferin Hayri, doğru cevap.
Bu çok kolaydı. Sınırlı kelime hakkım olmasına rağmen bu yarışmayı kazanıp bir milyon Robux'u alacağım.
Sonraki sorumuz oyundaki tüm uyanmış meyveler nelerdir?
Flame, Ice Quake, Light, Dark Spider, Rumble, Magma, Buddha, Sando ve Phoenix.
Bir planım var. Bu adil değil, Hayri hile yapıyor olmalı.
Ben hile yapmıyorum.
Hile tespit edilmedi. Şimdi sonuncu sorumuza geçelim. En pahalı meyvenin ismi nedir ve fiyatı ne kadardır?
Şu an kazanabilirim ama sadece bir kelime hakkım kaldı.
Bu videoya gelen her beğeni için Hayri bir kelime hakkı kazanacak.
Robux için profilimdeki linke tıkla.